Yani şöyle bir soru gelirse dış kuvvetler arasında ülkemizi en çok etkileyen, dış kuvvetler arasında ülkemizi en çok etkileyen kuvvet nedir diye soru geldiğinde cevabımız akarsular olacak. O yüzden biz de akarsular kısmına ayrıyetten arkadaşlar fazlasıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki ülkemiz su kaynakları bakımından zengin bir ülke midir? Evet değerli arkadaşlar. Ve ülkemizde birçok akarsu vardır. Biz akarsuların büyüklerine nehir, ırmak, küçüklerine dere, çay, öz veya su gibi isimler vermekteyiz. Ve ülkemizde sizler de şu an gördüğünüz gibi büyük akarsularımız var, önemli akarsularımız var. Bunları tek tek konuşacağız, özelliklerini konuşacağız, ne işe yaradıklarını konuşacağız değerli arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek istiyorum sizlere. Peki değerli arkadaşlar, akarsularımızla alakalı önce hangi akarsularımız hangi denizlere dökülüyor? Önce bunları bir konuşalım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim sizlerle beraber. Bakın dikkat, Karadeniz'e dökülen akarsularımız. Bunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar Çoruh Nehri. Çoruh Nehri Karadeniz'e dökülen önemli akarsularımızın arkadaşlar başında gelmektedir. Özellikle Karadeniz'in arkadaşlar iç kesimlerinden doğmakta, Doğu Karadeniz iç kesimlerinden doğmakta ve bakın dikkati çekiyorum, Gürcistan'a geçip Gürcistan'da denize dökülmektedir. Çoruh Nehri'nin bir özelliği var, o da şu: ülkemizde en hızlı akan akarsudur. Buna dikkat edin. Bu yüzden arkadaşlar rafting gibi su sporlarına elverişlidir. Bir diğer akarsuyumuz Orta Karadeniz'e geleceğiz ve Orta Karadeniz'de Samsun'dan denize dökülen bir akarsu Yeşilırmak Nehri değerli arkadaşlar. Yeşilırmak Nehri'ni hatırlayalım, Çarşamba Delta Ovası'nı oluşturur. Bir diğer akarsuyumuza geldiğimizde ise bu sefer Kızılırmak'tan konuşacağız arkadaşlar. Kızılırmak Türkiye sınırları içindeki en uzun akarsudur. Buna dikkat edin. Sivas'ın iç kesimlerinden doğar. Kayseri, Niğde, Nevşehir, Çankırı, Ankara, Kırıkkale gibi şehirleri geçip Samsun'dan değerli arkadaşlarım denize dökülmektedir Kızılırmak Nehri. Samsun'da Bafra Delta Ovası'nı oluşturur ve Türkiye sınırları içindeki en uzun akarsu da dediğimiz gibi Kızılırmak Nehri'dir. Bir diğer akarsuyumuz Sakarya. Özellikle de arkadaşlar Delta Ovası oluşturamadığını söylemiştik sizlere. Ankara'nın içme suyunu halletme konusunda önemli bir yeri vardır arkadaşlar. Bunu belirtelim Sakarya Nehri'nin üzerine kurulan barajlardan dolayı. Türkiye'de üzerinde tek taşımacılık yapılan akarsu Bartın Çayı'dır arkadaşlar ve yanında da Filyos Çayımız var. Bunu da belirtelim sizlere. O zaman bir daha söyleyelim bakalım. Ülkemizde en hızlı akan akarsu kimdir? Çoruh. Arkadaşlar en büyük sınırlarımız içindeki en uzun akarsu kimdir? Kızılırmak. Tek taşımacılık yapılan, bu yüzden denge profiline ulaşmış tek akarsuyumuz kimdir diye soracak olursak bu sefer de arkadaşlar sizlerle tek taşımacılık yapılan Bartın Çayı'nı söyleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım sizlere. Ve özellikle de arkadaşlar bu anlattığımız kısımlara dikkat edin arkadaşlar. Kızılırmak Nehri Bafra Delta Ovası'nı, Yeşilırmak Nehri de Çarşamba Delta Ovası'nı arkadaşlar oluşturuyor. Bunu da buradan söylemiş olalım arkadaşlar. Peki.
Gelelim bir başka arkadaşlar bölge denizimize, Marmara Denizi'ne, ama bu arada dikkatini çekiyorum tekrardan. Çoruh Nehri değerli arkadaşlar Türkiye sınırlarından doğup dışarıda başka bir ülkeden denize dökülüyor, Karadeniz'e dökülüyor ama Gürcistan'dan denize dökülüyor. Arkadaşlar bir diğer nehrimiz Susurluk Nehri'dir. Susurluk Nehri de değerli arkadaşlar Marmara Denizi'ne dökülen bir nehirdir arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Marmara Denizi'ne dökülen çok önemli bir akarsu yoktur arkadaşlar. Böyle aman aman büyük bir akarsu yoktur. İşte en büyüğünü şu an sizlere çiziyorum. Marmara'ya dökülen arkadaşlar Susurluk Nehri, bunu da belirtelim sizlere. Peki Susurluk Nehri Marmara'ya dökülüyor da Marmara'ya niye dökülen önemli bir akarsu yok? Çünkü etrafta büyük bir dağ olmadığı için oradan gelen akarsular arkadaşlar fazla olmuyor. Geldik Ege Denizi'ne dökülen akarsularımıza. Arkadaşlar Ege Denizi'ne dökülen akarsularımıza baktığımızda ise oldukça önemli akarsular bizim dikkatini çekiyor. Birisi Bulgaristan'la su sorunu yaşatıp Yunanistan'la sınır çizen arkadaşlar Meriç Nehri. Bir diğeri Ege'de graben arazi içerisinde akan Bakırçay, hemen yanında arkadaşlarım Gediz, onun yanında Küçük Menderes ve onun yanında da arkadaşlar Büyük Menderes gibi nehirler vardır. Küçük Menderes'le alakalı dikkatini çekmek istediğim bir şey var arkadaşlar, o da şu. Küçük Menderes Nehri çok alüvyal taşıyan bir akarsuydu. Çok alüvyal taşıdığı için arkadaşlar Efes Antik Kenti'ni kıyıdan iyice uzaklaştırmıştır. Bu yüzden Küçük Menderes Nehri Efes Antik Kenti'ni kıyıdan uzaklaştırmasın diye akış yönü değiştirilmiştir arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım sizlere. Ve hangi akarsuyun hangi denize döküldüğünü arkadaşlar dikkatinizi çekiyorum. Şimdi dikkat. Bir daha bir üzerinde duracak olursak. En hızlı akan akarsu kimdi ki benimle beraber tekrar etmeye çalışın kendi içinizde arkadaşlar. Çoruh Nehri. Sınırlarımız içindeki en uzun akarsu kimdi? Kızılırmak. Taşımacılık yapılan kimdi? Bartın Çayı. Arkadaşlar dışarıdan doğup Türkiye'de dökülen işlediklerimiz arasında kim vardır? Meriç Nehri. Meriç Nehri'ne dikkatini çekiyorum. Dışarıdan doğup Türkiye'de dökülüyor. Peki Türkiye'de doğup dışarıda dökülen kim vardı? Az önce işlemiştik sizlerle. Çoruh Nehri. Bunu da buradan belirtmiş olalım diyelim. Peki arkadaşlar sırada Akdeniz'de dökülen akarsularımız var. Akdeniz'de dökülen akarsulara baktığımızda arkadaşlar Aksu Nehri'ni hemen Antalya'da dikkatimi çekiyor. Onun yanında Köprüçay Nehri var ve onun yanında da Manavgat Nehri var. Aksu, Köprüçay ve Manavgat bunlar Akdeniz'e dökülürler. Bunun dışında Silifke Delta Ovası oluşturan Göksu Nehrimiz var. Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova'yı oluşturan Seyhan ve Ceyhan gibi nehirlerimiz var. Bir de Suriye üzerinden gelip Hatay'dan denize dökülen arkadaşlar Asi Nehrimiz var. Akdeniz'de dökülen oldukça önemli akarsularımız var. Peki bu Akdeniz'de dökülen akarsularımız arkadaşlar özelliklerini bir daha bir konuşalım. Aksu, Köprüçay, Manavgat bu üçünün ortak bir özelliği vardı. Hatırla, karstik kaynaklarla beslendikleri için rejimleri düzenliğe yakındır dedik. Silifke Delta Ovası oluşturan Göksu, Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova'yı oluşturan Seyhan ve Ceyhan, Suriye'den gelip arkadaşlar Akdeniz'e dökülen kimdi? Asi Nehri. Peki dikkat!
Asi Nehri dışarıdan doğup Türkiye'den denize dökülen bir nehirdir. Arkadaşlar aynı özelliğe sahip olan nehir kimdir? Çoruh Nehri mi, Meriç Nehri mi? Bu sorunun cevabı Meriç Nehri olacak. Meriç Nehri de Asi Nehri de dışarıdan doğup Türkiye'de denize dökülür. Ama Çoruh Türkiye'den doğup dışarıda denize dökülüyor. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki değerli arkadaşlar, sırada Doğu Anadolu bölgesi var. Doğu Anadolu bölgesinde iki tane önemli akarsu dikkatini çekiyor. Birisi arkadaşlar Türkiye'den doğup Hazar'a giden bir akarsuyumuz, o da Kura Nehri olacaktır. Bir diğeri de yine Türkiye'den doğup değerli arkadaşlar Ermenistan'la sınır çizip buradan Hazar'a doğru giden Aras Nehri. Kura ve Aras Nehirleri Türkiye'den doğup arkadaşlar Hazar'a dökülen iki tane akarsuyumuzdur. Kura ve Aras Nehirleri. Artı değerli arkadaşlar dikkatinizi çekelim. Gelelim çok önemli iki akarsuyumuz, o da Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde ortak bir şekilde geçen iki tane akarsuyumuz var. Bakın dikkat, Fırat Nehri oldukça arkadaşlar uzun bir akarsudan bahsediyoruz sizlere Fırat Nehri ile alakalı olaraktan. Fırat Nehri ve yanında da arkadaşlar gördüğünüz gibi Dicle Nehrimiz bulunmakta. Bakın Fırat ve Dicle ile alakalı sizlere altın bir cümle geliyor. Fırat ve Dicle Türkiye'de doğarlar. Türkiye'ye geçtikten sonra arkadaşlar Suriye'ye girerler. İkisi de Suriye'ye geçtikten sonra değerli arkadaşlar Irak'a giderler ve Irak'ta birleşirler. Irak'ta birleşince Şatul Arap adını alırlar. Mezopotamya dediğimiz o geçmiş eski uygarlığı oluştururlar. Oradan da İran'a gidip İran'da arkadaşlar Basra Denizi diye bilinen Basra Körfezi'nin olduğu yerde denize arkadaşlar dökülürler. Arkadaşlar Fırat Nehri, dikkatini çekiyorum, oldukça uzun bir akarsu. Ve Suriye'ye geçiyor, Irak'ı geçiyor, orada Dicle ile birleşip İran'a gidiyor. O zaman sınavda bir soru gelirse, Türkiye sınırları içindeki en uzun akarsu kimdir diye sorarlarsa cevap Kızılırmak. Türkiye sınırlarını saymazsak en uzun akarsu kimdir diye sorarlarsa işte şimdi sorumuzun cevabı Fırat olur. Fırat Nehri Türkiye sınırlarını saymazsak bizden doğan en uzun akarsudur değerli arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Peki. Küçük bir çalışma yapalım arkadaşlar sizlerle akarsularımızla alakalı olarak. Hadi buyurun başlıyoruz. Arkadaşlar hangi akarsuyumuz en hızlı akan akarsudur diye sorsak Çoruh Nehri diyeceğiz. Taşımacılık yapılan kimdi? Bartın Çayı. Arkadaşlar sınırlarımız içindeki en uzun akarsu kimdi? Kızılırmak. Sınırlarımızı saymazsak en uzun akarsu kimdi? Fırat Nehri. Dünyadaki en uzun akarsu kimdir onu da söyleyelim. Nil Nehri. Arkadaşlar Meriç Nehri Türkiye'de mi doğar dışarıdan mı doğar? Dışarıdan. Asi Nehri Türkiye'de mi doğar dışarıdan mı doğar arkadaşlarım? Dışarıdan. Kuras ve Aras, Kura ve Aras nehirleri nereye dökülürler? Hazar'a. Fırat ve Dicle nereye dökülürler arkadaşlar? O da Basra'ya dökülecekler. Bunu da buradan belirtmiş olalım sizlere. Peki akarsularımızda arkadaşlar genel itibariyle özellikleri bu şekildedir. Bunu da belirtelim. Şimdi devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Az önce dediğimiz gibi bazı akarsularımız Türkiye'den doğup dışarıda dökülüyordu. Bazı akarsularımız da dışarıdan doğup Türkiye'ye dökülüyordu. Peki bir daha hatırlayalım arkadaşlar. Türkiye'den doğup dışarıda dökülenler Çoruh Nehri Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülüyor. Aras ve Kura nehirleri Hazar'a dökülürler. Fırat ve Dicle nehirleri de Basra Körfezi'ne dökülürler. Dışarıdan doğup Türkiye'de dökülen akarsularımızı hatırlayalım. Birisi Suriye'den gelen Asi Nehri'dir. Bir diğeri de arkadaşlar Bulgaristan'la su sorunu yaşadı. Yunanistan'la sınır çizen Meriç Nehri olacaktır. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki küçük bir sorumuz var. Bakın soruyu beraber çözebiliriz. Aşağıda verilen akarsulardan hangisi Türkiye'de doğup dışarıda denize dökülür diyor arkadaşlar. Az önce konuştuklarımız Asi, bu Türkiye'de mi doğuyordu? Hayır, olmaz. B şıkkı Meriç Nehri. Meriç Türkiye'de mi doğuyordu? Hayır, o da olmaz. C şıkkı Kızılırmak. Kızılırmak Türkiye'de doğuyor ama dışarıda denize dökülmüyor. Türkiye'de denize dökülüyor arkadaşlar. O zaman o da olmaz. Peki D Aras, E Çoruh. Cevap ne olacak? Hocam hatalı soru. İkisi de dışarıda dökülür. Türkiye'de doğup dışarıda dökülür. Arkadaşlar ÖSYM'nin sınavlarda küçük oyunları vardır. Kelime oyunları. Bu kelime oyunlarından bir tanesiyle şu an karşı karşıyasınız. Orada bahsetmiş olduğunuz kelime oyunumuzda arkadaşlar şu. Diyor ki soruda Türkiye'de doğup dışarıda denize dökülür. Bakın dikkat, dışarıda denize dökülür diyor. Peki güzel insanlar, o zaman ben de sizlere küçük bir hatırlatmada bulunacağım. Türkiye'de doğup dışarıda dökülür diyor ya arkadaşlar, biraz önceki notlarımıza bir daha bir gelelim bakalım. Biraz önceki notlarımızda sizlerle beraber şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Demiştik ki akarsularımızla alakalı olarak arkadaşlar şimdi şöyle bir gelelim bakın. Aras ve Kura nehirleri gördük mü Aras ve Kura nehirlerini? Aras ve Kura nehirleri nereye dökülüyordular? Hazar'a. Peki Hazar bir deniz midir, göl müdür? Göl. Anlaştık mı? Aras Nehri ve Kura nehirleri Hazar'a dökülürler. Hazar bir göldür. Bunu daha önce sizlere söylemiştim. Dünyanın en büyük gölü Hazar Gölü'dür. O zaman Aras ve Kura nehirleri denize değil göle dökülürler. Aras ve Kura nehirleri arkadaşlar göle döküldüklerine göre bu durumda bizim sorumuzun cevabı ne olacaktır? E seçeneği Çoruh. Açıklamamıza dikkat edin. Türkiye'de doğup dışarı dökülen akarsular Çoruh, Aras, Kura, Fırat ve Dicle'dir. Sorudaki detaya baktığımızda denize dökülür deniyor. Oysa ki Aras ve Kura nehirleri Hazar Gölü'ne dökülür. Bu yüzden arkadaşlar bizim sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olan Çoruh Nehri olacaktır değerli arkadaşlar. Bu dediğimizde arkadaşlar bu açıdan dikkat edin. Çünkü sorularda ÖSYM'nin böyle kelime oyunları bazen olabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Şimdi Arkadaşlar sizlere küçük bir sürprizimiz var. O da şu. Bundan sonra derslerimizin içerisinde konuların başında, ortasında ve sonunda Türkiye tanıtıcı reklamlarımız olacak, haberiniz olsun. Ülkemizde insanlar tarafından az bilinen ama ÖSYM'nin sorularda çok sorduğu bazı turistik yerleri tanıtacağız. Öyle Uzungöl gibi, Selimiye Camisi gibi, arkadaşlar Efes Antik Kenti gibi hemen hemen herkesin nerede olduğunu bildikleri değil de daha az bilinenleri tanıtacağım. Ve mutlaka ve mutlaka notlarınıza arkadaşlar bu Türkiye'deki turistik yerleri notlarınıza ekleyin. Bakın şu an Türkiye'de sizlere önemli bir yer tanıtıyoruz arkadaşlar ki geçtiğimiz yaz TRT1'de canlı yayında festivali verilmişti arkadaşlar ve şu görmüş olduğunuz nehirde inanılmaz derecede turistler yüzüyor arkadaşlar. Turistler geliyor, turistler yüzüyor. Resmen Antalya'daki plajları aratmıyor. Burası neresi? Burası notlarınızı alın hemen Tunceli'deki Munzur Vadisi. Sizlere ilk reklamımız arkadaşlar Tunceli'deki Munzur Vadisi olacak. Bunu da buradan belirtmiş olalım arkadaşlar. Böylece bu şekilde ilk reklamımızı verdik. Yaklaşık 40-50 tane reklamımız olacak ders içerisinde. Onu da belirteyim sizlere. Peki Munzur Vadisi'yle tanıştık değerli arkadaşlar. Şimdi dikkatinizi çekmek istediğim şeye gelelim. Biz biraz önce akarsularımızı konuştuk. Peki akarsularımızı konuşurken arkadaşlar akarsularımızdan biz hangi amaç için yararlanırız? Biz akarsularımızdan arkadaşlar içme suyunda yararlanırız. Sulamada yararlanırız. Yani tarım arazilerinin sulamada yararlanırız. Elektrik üretiminde yararlanırız. Taşımacılıkta mesela Bartın Çayı'nda yararlanırız. Su sporlarında yararlanırız. Balıkçılıkta yararlanırız. Doğru mudur? Peki ülkemizde akarsularda en çok yararlandığımız alanlardan bir tanesi hiç kuşku yok ki barajlardır. Yani elektrik üretimidir. O zaman biz ülkemizdeki önemli barajları sizlerle beraber konuşacağız. Ama gelmeden önce oraya arkadaşlar küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum sizlere. Buradaki diyeceğim kelimeleri özenle seçiyorum ve mutlaka mutlaka dikkat et. Bir bölge ne kadar yüksek olursa akarsu buradan hızla aşağı akar. O yüzden akarsuyun enerjisi de çok olur. Türkiye'nin en yüksek bölgesi Doğu Anadolu'dur. O yüzden Doğu Anadolu'da enerji potansiyeli çoktur. Sınavda ülkemizde enerji potansiyeli akarsulardan enerji potansiyeli en fazla olan bölge neresidir diye sorarlarsa Türkiye'nin en yüksek bölgesi olan Doğu Anadolu diyeceğiz. Peki Marmara bölgesi Türkiye'nin en düz bölgesidir. Yükseltisi en az olan bölgesidir. Akarsular buradan hızlı akmazlar, yavaş akarlar. Arkadaşlar o zaman ülkemizde enerji potansiyelinin en düşük olduğu bölge neresidir diye soru gelirse bu sefer arkadaşlar Marmara diyeceğiz, haberiniz olsun. Peki bir daha söyleyelim bakalım. Türkiye'de enerji potansiyelinin en yüksek olduğu bölge Doğu Anadolu, enerji potansiyelinin en düşük olduğu bölge Marmara. Peki arkadaşlar barajlardan en çok elektrik üreten bölge neresi?
Ya böyle bir soru gelsin. Barajlardan en çok elektrik üreten bölge. Notlarını al bakalım. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Biliyorsunuz GAP projemiz var. Güneydoğu Anadolu projemiz var arkadaşlar. GAP'ta biz 21 tane baraj yapacaktık ve yapacak olduğumuz 21 tane barajın şu ana kadar 22 tane baraj yapacaktık. 22 barajımızın şu ana kadar 19 tanesi bitmiştir. Ve sadece 3 tane daha baraj yapılacak buraya. 19 tanesi bitti ve şu an Türkiye'de barajlardan en çok elektrik üreten bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Bunu da notlarınıza mutlaka alın. Bunu da arkadaşlar üzerine basa basa söyleyelim diyelim. Peki. Değerli arkadaşlar, devam edelim sizlerle ve gelelim Türkiye'deki önemli barajlarımıza. Ülkemizdeki önemli barajlarımıza baktığımızda ülkemiz sınırları içindeki sınırlarımızı saymazsak en uzun akarsuyumuz kimdi? Fırat. Arkadaşlar Fırat'ın üzerinde tam 19 tane baraj var. Ya 19 tane baraj var. Peki Keban, Karakaya, Atatürk ve Birecik. 4 tanesini bilin diyorum sizlere. Sorularda bu dörde dikkat. Peki Atatürk Barajı. Bak Atatürk Barajı'nı bir görelim arkadaşlar sizlerle beraber. Ülkemizdeki en önemli barajlardan bir tanesi Atatürk Barajı. Tam yerinde bir arkadaşlar hemen sizlere verelim. Bakın şurası ülkemizin en büyük barajı arkadaşlar Atatürk Barajı. Birçok gölden bile büyüktür arkadaşlar Atatürk Barajı. O zaman notlarını al bakalım. Türkiye'nin en büyük barajı kim? Atatürk. Ülkemizde en çok elektrik üretilen baraj kimdir? Atatürk Barajı. Anlaştık mı? Hem en büyük baraj alan olarak hem de en çok elektrik üretilen baraj Atatürk Barajı'dır. Peki bu baraj sayesinde Güneydoğu Anadolu'nun sulama sıkıntısı çözüldü mü? Büyük bir kısmı. İçme suyu sorunu çözüldü mü? Büyük bir kısmı. Elektrik sorunu çözüldü mü? Büyük bir kısmı. Bu baraj oldukça önemli. Türkiye'nin hem en büyük barajıdır hem de en çok elektrik üretilen barajıdır. Yalnız burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. O da şu. Atatürk Barajı arkadaşlar bakın nokta koyuyorum sizlere. Adıyaman şehrimizde Şanlıurfa illerimizin arasında kalmaktadır. Adıyaman şehri ile Şanlıurfa şehirlerimizin arkadaşlar arasında kalmaktadır Atatürk Barajı. Ve Atatürk Barajı değerli arkadaşlar Adıyaman'la Şanlıurfa arasında kaldığı için burada arkadaşlar baraj yüzünden iki şehir arasında ulaşımda sıkıntı yaşanmıştır. Bu ulaşımda yaşanan sıkıntıyı arkadaşlar çözebilmek için Türkiye'de ilk ve tek barajın üzerine köprü inşa ettik. Atatürk Barajı üzerine bakın tam şuraya değerli arkadaşlar biz köprü inşa ettik. Ve böylece Adıyaman'la Şanlıurfa arasındaki ulaşım sorunu da çözülmüştür. Hocam bu köprünün adı nedir? Arkadaşlar bu köprünün adı Nissibi Köprüsü'dür. Notlarına da bu köprüyü mutlaka arkadaşlarım al. Nissibi Köprüsü. Hatta Mississippi Nehri vardı. Belki oradan hatırlarsınız değerli arkadaşlar. Şöyle Nissibi Köprüsü'nü buraya güzel yazamadık. Orayı bir temizleyelim bir daha bir şöyle. Evet, Nissibi Köprüsü Türkiye'nin arkadaşlar en önemli köprülerinden bir tanesidir. Nissibi Köprüsü. Bunu da arkadaşlar notlarımıza bir şöyle bir alalım bakalım. Evet, Nissibi Köprüsü'nü şöyle iki tane S harfimiz olacak değerli arkadaşlar. Şu an mouse üzerinde yazmaya çalıştığım için biraz da sıkıntılı oluyor. Evet, Nissibi Köprüsü Türkiye'nin arkadaşlar en önemli barajlarından bir tanesidir. Nissibi Köprüsü, bunu da notlarımıza ekleyelim. Peki Nissibi Köprüsü. Şimdi sorulara başlıyorum. 1. Türkiye sınırlarımız içindeki en uzun akarsu kimdi? Kızılırmak. Sınırlarımızı saymazsak en uzun akarsu kimdi? Fırat. Fırat'ın üzerine kurulmuş Türkiye'nin en büyük ve en çok elektrik üreten barajın adı neydi? Atatürk. Atatürk Barajı üzerine yapılan köprünün adı nedir? Nissibi Köprüsü. Peki değerli arkadaşlar dikkat! Nissibi Köprüsü hangi illeri birbirine bağlar diye sınavda çıkabilir. Adıyaman ve Şanlıurfa diyeceğiz. Anlaştık mı? Adıyaman ve Şanlıurfa illerini birbirine bağlamaktadır. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki değerli arkadaşlar, Adıyaman ve Şanlıurfa illerine bu yüzden dikkat edin diyoruz. Nissibi Köprüsü'ne dikkat edin diyoruz. Peki şu Fırat'ın üzerindeki diğer barajlara bir daha bir gelelim arkadaşlar. Dedik ki Fırat'ın üzerindeki barajlarımızdan birisi Keban Barajı'ydı. Atatürk Barajı'ndan önce en büyük barajdı. Onu belirtelim sizlere ama artık Atatürk olmuştur. Bir de küçük bir hatırlatmada bulunacağım sizlere. Bazı barajlar arkadaşlar, bazı barajlar yapılınca oradaki yerleşim yerleri sular altında kalabiliyor. Bunlardan bir tanesi Fırat Nehri üzerinde bulunan Birecik Barajı'dır. Arkadaşlar Birecik Barajı yapılınca Şanlıurfa'nın meşhur Halfeti'si sular altında kalmıştır. Şanlıurfa'daki Halfeti arkadaşlar sular altında kalınca tabii ki bizim için büyük bir sıkıntı başlamıştır. Bunun üzerine devletimiz demiştir ki sonuçta biz buraya barajı yapıyoruz. Halfeti sular altında kalacak. Bir tarihi yerleşim yeri yok olacak. En azından şunu yapalım dediler. Halfeti'deki taşınabilecek eserleri alalım ve bir yere getirelim dediler ve yaptılar. Halfeti'deki taşınabilecek tarihi eserler alındı. Gaziantep'teki Zeugma Mozaik Müzesi'nin içerisine koyuldu. Ve daha sonra Guinness Rekorlar kitabının temsilcisi geldi. Gaziantep'teki Zeugma Mozaik Müzesi'ni inceledi. Halfeti'den gelen eserlerle beraber Gaziantep'teki Mozaik Müzemiz kocaman oldu. Ve bunun üzerine Guinness Rekorlar kitabı temsilcisi bir açıklama yaptı. Dedi ki dünyanın en büyük Zeugma Mozaik Müzesi Antep'tedir dedi. Bu dediklerimize arkadaşlarım dikkat. Hadi bakalım küçük bir soru cevap başlıyor arkadaşlar sizlerle beraber. Çünkü çok önemli detaylardan bahsediyoruz. 1.
Ülkemiz sınırları içindeki en uzun akarsu kimdi? Kızılırmak. Ülkemiz sınırlarını saymazsak en uzun akarsumuz kimdi? Fırat. Fırat'ın üzerine kurulmuş Türkiye'nin en büyük barajının adı neydi? Atatürk. Türkiye'de en çok elektrik üreten baraj kimdi? Atatürk. Atatürk Barajı üzerine yapılmış köprünün adı neydi arkadaşlarım diye soru gelirse Nissibi Köprüsü. Nissibi Köprüsü hangi illeri birbirine bağlar diye soru gelirse Şanlıurfa ve Adıyaman diyeceğiz arkadaşlar. Peki Fırat Nehri üzerinde kurulmuş Halfeti sular altında bırakan barajın adı neydi? Bilecik Barajı. Peki Bilecik Barajı ile beraber Halfeti sular altında kalmıştır. Peki Halfeti'deki eserler nereye taşındı? Gaziantep'e. Dünyanın en büyük müzesi, mozaik müzesi nerededir? Gaziantep'teki Zeugma Mozaik Müzesi. Bu dediklerimize arkadaşlarım dikkat. Peki Fırat'ın üzerinde dediğim gibi 19 tane baraj vardır. Ben sizlere 4 tanesini verdim. Bunları bilin. Arkadaşlar Dicle'nin üzerinde 12 tane baraj var. Ve bu 12 baraj içerisinde en çok üzerinde durmamız gereken barajdaki isimlerine bakalım. Kral Kızı, Ilısu, Deve Geçidi, Batman ve Cizre gibi barajlar var. Ama Ilısu'yu bileceksin. Neden? Çünkü Ilısu Barajı arkadaşlar Batman'daki Hasankeyf'i sular altında bıraktı. Bak sakın karıştırma. Atatürk Bilecik Barajı Halfeti'yi Urfa'daki Halfeti sular altında bıraktı. Ilısu Barajı ise arkadaşlar Batman'daki Hasankeyf'i sular altında bırakmıştır. Bunu buradan belirtelim sizlere. Devam. Sakarya Nehri. Ankara'nın içme suyu sorunu halleden nehirlerimizden bir tanesiydi. Sarıyer ve Gökçekaya gibi barajlar var arkadaşlar üzerinde. Bunu belirtelim. Kızılırmak ve Yeşilırmak. Kızılırmak'ın üzerinde 9, Yeşilırmak'ın üzerinde 8 tane baraj var. Kızılırmak'ın üzerinde Kesikköprü, İrfanlı, Kapılıkaya gibi barajlar vardır. Yeşilırmak'ın üzerinde Almus, Hasanoğlu ve Suatoğlu gibi iki tane siyasetçi kardeş isimlerinin verildiği barajlarımız vardır. Bunu belirtelim. Seyhan ve Ceyhan üzerinde barajlarımız var. Adana'daki Çukurova'yı oluşturan arkadaşlar bunu belirtelim sizlere. Şimdi dikkat. Türkiye'de akarsular nerede menderes çizmektedir? Böyle S şeklinde menderes çizer Ege'de. Peki akarsu menderes çiziyorsa hızlı mı akar yavaş mı? Tabii ki de sorumuzun cevabı yavaş. Peki yavaş akan bir akarsu üzerine biz baraj yaparsak, mesela bakın Gediz'in üzerine demir köprü, Büyük Menderes'in üzerinde adı güzel gibi barajlar yaptık. Bu barajlarımızı arkadaşlar yapmamızın sizce en büyük amacı elektrik üretmek midir? Yoksa tarım arazilerini sulamak mıdır? İşte bu sorunun cevabı tarım arazilerini sulamak olacak değerli arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Ve arkadaşlar geldik bir başka kısma. O da şu, Çoruh Nehri'ne. Çoruh Nehri, Artvin'deki Çoruh Nehri'nin üzerine Türkiye'nin yerden yüksekliği anlamına gelen set yüksekliği en fazla olan barajı yaptık. Kimmiş bu en yüksek baraj? Bakın en büyük kimdi? Atatürk. En yüksek baraj kimmiş? Artvin'deki Çoruh Nehri üzerine yapılmış olan Deriner Barajı. Tam arkadaşlarım 346 metreyle yerden yüksek, pardon 246 metreyle, 346 olsa dünya şampiyonu olur. 246 metreyle ülkemizde yerden en yüksek anlamına gelen set yüksekliği en fazla olan barajımız Çoruh'taki Artvin'deki Deriner Barajı'dır. Bunu da belirtelim sizlere. Şimdi beni iyi dinle. Yine Artvin'de, yine Çoruh Nehri üzerinde arkadaşlar bir baraj daha yapıyoruz. Adı Yusufeli Barajı. Bu baraj, Yusufeli Barajı yapımı tamamlandığında ki Deriner'in yüksekliği 246 metreydi. Yusufeli yüksekliği tamamlandığında, yani bittiğinde tam 276 metre olacak. Yani Deriner'den tam 30 metre daha yüksek olacak. Bu baraj yapımı birkaç sene sonra bitecektir. Bunu belirtelim. O yüzden yapımı tamamlandığında Türkiye'nin en yüksek barajı olacaktır. Aynı zamanda hem Türkiye'nin en yüksek barajı olmasının yanı sıra Avrupa'da en yüksek ikinci, dünyada en yüksek altıncı baraj olarak arkadaşlar karşımıza çıkacaktır. Bunu da belirtelim. Yusufeli Barajı'na buna dikkat edin diyelim sizlere. Peki değerli arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber konumuza devam edeceğiz. Ama ve lakin onun öncesinde birazcık soru cevap yapalım. Hazır mısınız? 1. Arkadaşlar hangi akarsu Karadeniz'e dökülür? Bartın mı Susurluk mu? Cevap Bartın. Soru 2. Hangi akarsu Ege Denizi'ne dökülür? Aksu mu Gediz mi? Cevap Gediz. Bir sorumuz daha geliyor. Hangi akarsuyumuz Hazar'a dökülmektedir? Fırat mı Aras mı? Cevabımız arkadaşlar Aras olacak. Ülkemiz sınırları içindeki en uzun akarsu kimdi? Kızılırmak. Ülkemiz sınırlarını saymazsak en uzun akarsuyumuz kimdi? Fırat. Fırat'ın üzerine arkadaşlar yapılmış Türkiye'nin en büyük barajının adı neydi? Atatürk. Atatürk Barajı üzerine inşa edilmiş köprünün adı neydi diye sorarsak arkadaşlar Nisibi. Nisibi Köprüsü hangi illeri birbirine bağlar diye sınavda soru gelirse Şanlıurfa ile Adıyaman. Fırat Nehri üzerine kurulmuş. Arkadaşlar Şanlıurfa'daki Halfeti sular altında bırakan barajın adı nedir diye sorarlarsa Bilecik Barajı. Peki Bilecik Barajı'nın yapılmasıyla Halfet'teki eserler nereye taşınmıştır diye sorarlarsa Antep'teki Zeugma Mozaik Müzesi'ne taşınmıştır. Peki Ilısu Barajı Dicle Nehri üzerindeydi, sakın unutma. Ilısu Barajı yapılmasıyla neresi sular altına bırakılmıştır diye sorarlarsa o da arkadaşlarım bu sefer Batman'daki Hasankeyf olacak. Türkiye'de en hızlı akan akarsu kimdir? Çoruh Nehri.
Peki arkadaşlar Bafra Delta Ovası oluşturan akarsu kimdi? Kızılırmak Nehri. Taşımacılık yapılan akarsuyumuz kimdi değerli arkadaşlarım? Bartın Çayı. Seyhan ve Ceyhan hangi delta ovası oluşturur diye sorarlarsa değerli arkadaşlar ne diyeceğiz? Seyhan ve Ceyhan oluşturur delta ovası neydi? Arkadaşlarım Çukurova. Hangi akarsuyumuz Bulgaristan'dan geçip Yunanistan'la sınır çizip arkadaşlar Ege Denizi'ne dökülür diye sorarlarsa Gediz diyeceğiz. Aksu, Köprüçay, Manavgat, Dalaman gibi akarsuların ortak özelliği nedir diye soru geldiğinde karstik kaynaklara beslendikleri için rejimleri düzenliğe yakındır diyeceğiz. Ülkemize enerji potansiyelinin en yüksek olduğu bölge neresidir diye sorarlarsa yükseltisi en fazla olan bölge olan Doğu Anadolu diyeceğiz. Yükseltisi en az olan bölge Marmara'da enerji potansiyeli en düşük olan bölgemizdir. Peki sınavda barajlardan en çok elektrik üreten bölge neresidir diye sorarlarsa ne diyecektik? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sebebi GAP. Anlaştık mı? Fırat ve Dicle'nin üzerine yapılmış olan sayısız baraj arkadaşlar. Bunları da buradan belirtmiş olalım sizlere. Peki değerli arkadaşlar, böylece bu kısmı da bitirdik. Bakın bir tane sorumuz var. Diyor ki Türkiye'nin en büyük bölgesel kalkınma planlarından biri olan Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında önemli enerji yatırımları yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu proje kapsamında hidroelektrik santrallerinden biri değildir diyor. Atatürk Barajı, Ilısu Barajı, Bilecik Barajı, Karkamış gibi barajlar Güneydoğu Anadolu'dadır ama Deriner Barajı arkadaşlar bu Artvin'de. Bunun GAP'la Güneydoğu Anadolu'yla bir alakası yok. O yüzden Deriner Barajı arkadaşlar Artvin'dedir. Bunu da belirtelim. Peki Deriner'le alakalı sorumuzu bir daha soralım bakalım. Türkiye'de yerden yüksekliği anlamına gelen set yüksekliği en fazla olan barajımız kimdi? Deriner Barajı. Yapılınca en yüksek olan kim olacaktı arkadaşlar? O da Yusufeli Barajı'dır arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki güzel insanlar, bugünkü süremizi doldurduk. Bugünkü konumuz da bu şekildeydi. Yalnız sizlere hemen şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar.